Akçakoca'nın en önemli turizm sembollerinden biri haline gelen gezi teknesi KATAMARAN ilk seferine başlıyor. Katamaran ilk seferin ardından günde en az 4 tur gezisi yapacak. Gezi teknesiyle alakalı hiçbir sorunun olmadığını açıklayan Akçakoca Belediyesi Abitaş Müdürü Hakan Öztaş, bugün Karasu Liman Başkanlığı'ndan denize çıkabilir uygunluk belgesini aldıklarını ve mavi sulara açılmak için hiçbir engel kalmadığını söyledi. Nasip olursa Pusula Katamaran çarşamba günü turlara başlıyor. Tüm Düzceli hemşerimizi ve değerli misafirlerimizi bekleriz diyen Hakan Öztaş yaptığı açıklamada, 29 Haziran 2020 Çarşamba günü saat 13'ten itibaren Pusula Katamaran artık denizlere yelken açıyor. Bilet ve merak ettiğiniz diğer hususlarda bilgi Akçakoca Limanı'ndaki bilet gişemizden temin edebilir ya da Abitaş AŞ iletişim kanalları aracılığıyla ulaşım sağlayabilirsiniz açıklamasında bulunuldu.